Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Londra'da Hyde Park'tayız. Burada Winter Wonderland diye her yıl başında kurulan bir yılbaşı şeyine geldik. Baksanıza şuna. Şimdi giriyoruz. Bakalım nasıl bir şey göreceğiz. Çok heyecanlıyız. Çok sevdiğimiz şeyler var. Buradan renkler görünmeye başladı. Dönme dolaptan, yüksekten düşüşe falan bir sürü şey var. Çok eğleneceğiz. 100 metreymiş Utku'nun dediğine göre. İçeri girdik. Çok güzel, çok fazla şey var. Burada kocaman korku tüneli var. Biz Utku'yla binmeyi planlıyoruz.
Şimdi ticket alıp buna bineceğiz arkadaşlar. Burada duman topu var. Duman attı az önce.
Hem zaten korku tüneli üstüne bir de VR gözlük olacakmış. VR gözlük nasıl yapacaklarsa artık bilmiyorum. Tabii size çekemeyeceğim orayı. Çünkü Luna Park'tayız ama yani size anlatırım ondan sonra. Şimdi gireceğiz. Biletlerimizi aldık. Çok heyecanlıyız. Bakalım nasıl olacak. VR gözlük bitti. Şimdi de bir yere geldik. Oo.
Sakın sula yere düşme var. Bak yere düşersin. Oha, bunun gerçek su.
Gerçek mi?
Evet.
Dikkat. Çok fena. Dibe çöküyor bunlar. Şu şeye bakın. Zemin dönüyor. Çok fena. Utku iyi misin? Başka bir yere geldik. Oh, bitti. Çok değişik güzel bir maceraydı aslında. VR gözlük de güzeldi. Beğendik. Bakalım sıradakine geçiyoruz. Bakın. Şu çılgınlığa bakın. Roller coaster. Buna bineceğiz şimdi. Utku ile beraber ama yine bunları çekemeyeceğim, haberiniz olsun.
Heyecan durumu nasıl?
Çok heyecanlıyım ve 5 dakika atacağız. Çok korkuyorum.
Evet. Çok fazla takla var. Demin de gördünüz zaten. Bakalım nasıl olacak. Bunlar gidiyor.
Videoda böyle oldu.
Evet, bitti. Çok fenaydı. Çok beğendik. Utku sürekli kafasını bir yerlere vurup duruyor. Çok güzeldi. 5-6 takla attık. Böyle her saniye bir tane heyecan vardı değil mi? Nasıl hissediyorsun?
Korkuyorum.
Çok güzeldi. Korumalar da aslında bizim Türkiye'de. Orada da video çekmiştik zaten. Neveske senden daha fazlaydı korumalar. Ama çok hoşumuza gitti. Çok güzeldi. Utku da churros aldı. Çok güzel. Şimdi de çok garip bir şeye bineceğiz. Gökyüzüne uçacağız galiba. Çok iyi. Biletimiz böyle. Evet arkadaşlar, bu da bitti. Bu da çılgıncaydı. Aslında daha doğrusu mükemmeldi. 360, bizim Türkiye'de 360 var. Ondan bir kat daha iyiydi bence. Utku zaten maşallah <laughs> çığlık ata ata bütün sesi çıkarttı. Öyle işte.
Arkadaşlar şimdi annemle buna gireceğiz. Ben gitmiyorum.
Welcome on board. Welcome to Hangover the Tower.
Korkuyorum. En yukarı müthiş, müthiş, müthiş.
We are ready to go.
Luna Park'ın içinde aletler dışında başka şeyler de var. Bakın mesela bunun gibi.
Yanlış anlamadıysam burada da çocuk alanı var bakın. Ya çocuk alanı derken bizimkilerin daha küçükleri. Burada da başka bir ödül veren şey var. Biz birkaç tane şey denedik. Para, işte oyuncak falan kazanmak için. Utku bir tane peluş kazandı bir tane şeyden. Mutlu musun? Çok. Biz de demin bir tane toplarla basket atma şeyi denedik. Onu zaten videoda göstermişimdir büyük ihtimalle de bilmiyorum. Onda da atamadık bir şey. Burada da Atlas var, kılıç kazandı. Atlas bu ne ya?
Ay. Bak şansıysa. Ketçap sıkmış kafasına. Baksana tek kaşık ketçap, tek kaşık mayonez. Bu nasıl
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarız beğenmişsinizdir. Bu videomuzda da yılbaşı için özel açılmış bir Luna Park'ta video çektik. Yani eğlendik, aletlere bindik. Çok güzeldi. Aynı zamanda zaten İngiltere, Londra'dayız. Öyle güzeldi. Kanala like atıp abone olmayı unut. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Görüşürüz.